Tekrar merhabalar değerli Isubü TV izleyicileri. Okulumuzu Isparta Uygulama Bilimler Üniversitesi'ni tanıtmaya devam ediyoruz. Her okulumuzun idarecilerini burada konuk ediyoruz. Okulumuz ve bölümümüz hakkında, bölümlerimiz hakkında bilgiler veriyoruz. Şimdiki konuğumuz Senirkent Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı, Öğretim Görevlisi Sayın Ali Balım. Hocam hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk Fatih Hocam.
Bize kendinizden biraz bahsedebilir misiniz hocam?
Elbette hocam. Öncelikle böyle bir imkan sağladığınız için şahsım ve okulum adına teşekkür ederim size ve ekibinize.
Sağ olun.
Ben öğretim görevlisi Ali Balım. 1998 yılından beri Senirkent Meslek Yüksekokulu'nun bir çalışanı, bir öğretim elemanı olarak görev yapıyorum. Bilgisayar teknolojileri alanında uzmanlığım ve bu uzmanlığın üzerine Senirkent'te hizmet vermekteyiz kısaca.
Hı hı. Yani bu bilgisayar teknolojileri üzerine gidiyoruz. Şimdi hocam Senirkent Meslek Yüksekokulu aslında bayağı eski bir geçmişe sahip.
Evet.
Yani okulunuzun hatta ilk açıldığı zaman yıllarda ben de oraya ilk açıldığı zamanlarda 3 yıl kadar bir derse gidip geldim.
Hı hı. Evet.
Üniversite kültürü ciddi anlamda oluştu. Bize bir okulunuzun genel tarihçesi hakkında, işte genel durumu hakkında nedir bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Dediğiniz gibi Fatih Hocam, 94 yılında Akdeniz Üniversitesi'nden ayrılan, kurulan Süleyman Demirel Üniversitesi'ne bağlı ilk kurulan MYO'lardan bir tanesi o dönemde Senirkent Meslek Yüksekokulu. 3 adet bölümle ve sizin gibi değerli merkezdeki hocalarımızın destekleriyle başlamış eğitim hayatına.
Estağfurullah.
O yüzden Senirkent yabancı değil eğitim, üniversite eğitimine. 26 yıl olmuş. 98 yılından beri ben bilgisayar bölümünün açılışıyla beraber oradayım. Okulumuz 2006 yılında yeni bir kampüs alanına taşındı ama bu gerçek bir kampüs alanı. 40 bin metrekareden fazla bir alan.
Evet.
Yaklaşık 9000 metrekare kapalı alanı olan çok büyük bir okul hocam.
Büyük bir okul oldu. Yani ki burada aslında Senirkent halkının çok ciddi bir desteği var değil mi okul hocam?
Kesinlikle okul devletimizden herhangi bir destek alınmadan sadece Senirkent halkının yardımlarıyla yapılmış. Bu da bölgemizde bir tek bildiğim kadarıyla. Tamamen arsaların bağışlanması, binaların yapılması, donatıları vesaire hepsi tamamen Senirkent halkı tarafından yapılmış okulumuzun. Üç ayrı bloktan oluşuyor. İçerisinde 20 adet dersliğimiz, 5 adet bilgisayar laboratuvarımız, ikişer adet optik, inşaat ve makine laboratuvarlarımızla birer adet elektrik ve zemin etüt laboratuvarları olan, aynı zamanda 350 kişiden fazla kapasiteye sahip bir konferans salonumuz, büyük bir konferans salonumuz var.
Büyük bir konferans salonu var, evet.
İkişer adet amfilerimiz yer almakta iki blokta ve diğer tabii kütüphane gibi şeyler, diğer sosyal donatı alanlarımız var. Ayrıca okulumuzun fiziki binasının ayrı bir sosyal donatı alanımız var. Bu alanda öğrencilerimizin kafeterya, öğrenci kulüp odaları olan bir binamız bu. Yani ana binadan ayrı öğrencilerin rahatlıkla sosyalleştiği bir bölüm. Ağaçlar içerisinde gayet güzel bir kampüsümüz var. Senirkent'e ne uzak ne yakın, tam olması gereken mesafede.
Ne yakın, evet.
Biz hem akademisyenler...
Zaten Senirkent'in şehir olarak da üniversiteye doğru şey yapıyor, büyüme var.
Tabii, tabii. Yani 2006'daki bu yapılanmanın neticesi Senirkent ilçesi de o bölgeye doğru yapılandı.
Değil mi?
Biz göle doğru diyoruz, doğuya doğru olan kısma yapılandı.
Değil mi? Evet.
Akademisyenler olarak ve öğrenciler olarak biz çok mutluyuz kampüsümüzde. Her türlü imkanımız dediğim gibi var. Tabii bir merkez kampüs kadar olmasa da hiçbir eksiğimiz yok.
Yani bir eğitim almak için çok da yeterli, güzel bir ortamı mevcut.
Kesinlikle hocam.
Yani birçok değerli hocamız da orada görev yapıyorlar.
Sağlamaya çalışıyoruz. Elbette, elbette.
Yani onu da biliyorum. Şimdi Senirkent Meslek Yüksekokulu'nun şimdi bölümleri ne isterseniz hocam yavaş yavaş girelim. Çünkü tercih sürecinde şimdi öğrencilerin aradığı bir takım koşullar var. Yani bize gelen sorularda biz bunları görmüş oluyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunlardan bir tanesi işte bölüm, hangi bölüm var? Bu bölüm nasıl bir eğitim alıyor? Teknik imkanlar neler? Mezun olduktan sonra ne yapacağım?
Evet.
Şimdi birinci soru bu. İkinci soru gelen, işte bunu öncelikle isterseniz ikinci sorudan başlayabiliriz. Mesela Senirkent'in sosyal imkanları neler?
Tabii ki.
Ben buraya geldiğim zaman barınma imkanlarım nasıl oluyor? Yeme içme imkanlarım nasıl oluyor? Yani sosyalleşebilme ortamları mevcut mu?
Hı hı.
Gibi bir takım sorular var.
Evet.
<coughs> Pardon. Bu arada bu cevapların her birine, ya soruların her birine bir cevap en azından aramış olalım.
Tabii ki, tabii ki.
Ya okulu biz biliyoruz ama tercih edecek gençler neyle karşılaşacaklar?
Tercih edecek gençler için tabii.
Evet.
Önce ikinci sorunuz gibi hocam başlayalım.
Evet.
Ben şöyle diyorum.
Ya Senirkentli olarak da en azından ilçemizde ne gibi şeyler var onu da.
Eğitim, tabii, tabii. Evet. Üniversite hayatı sadece öğretim değil, aynı zamanda eğitim hayatından da vardır. İkinci sorumuzdaki kısım bu eğitim olan kısma giriyor. Evet, üniversiteye geldiğinizde sadece o meslekle seçtiğiniz branşla ilgili dersler almak yeterli değil. Yani üniversite bu değil. Bir de eğitim kısmı var. Bu eğitim kısmını size o üniversitenizin, gittiğiniz üniversitenin sunması gerekiyor. Ben 98 yılından beri çalıştığım için Senirkent Meslek Yüksekokulu'nun her şeyine hakimim şu anda.
Evet, doğal olarak.
Ve o yüzden ikinci soruyu şöyle cevaplayalım. Önce öğrenciler Senirkent'i tercih ettiğinde ilk geldiklerinde ilk yapmak istedikleri şey barınma. Senirkent'te yaklaşık 12 adet şu anda özel yurt ve apart şeklinde hizmet veren, kapasitesi 900'ü geçen kapasitede her ne diyelim ekonomik şarta uygun konaklama imkanları var. Bunun yanında oteller. Yani Senirkent'te konaklama noktasında 22 yıldır bulunmaktayım. Hiçbir zaman bir sıkıntı yaşamadık. Senirkent'te.
KYK yurdu var mı hocam?
Hayır, KYK yurdumuz yok.
KYK yurdu yok.
Bu da pek ihtiyaç olmadı şimdiye kadar.
Özel.
Çünkü dediğim gibi hiçbir şekilde öğrencilerimizde bir eksiklik olmadı barınma ihtiyacı.
Anladım. Yani böyle afaki rakamlar falan da yok. Yani onları kontrol.
Senirkent Meslek Yüksekokulu'nun şu anda 1094 mevcudu var hocam. 900 adet şu anda net zaten şeyimiz var ki 1094 öğrencinin tamamı biliyorsunuz devam etmiyor okula.
Evet.
Bir kısmı 3.
Evet.
sınıf uzatma. Kapasite çok çok yeterli.
Anladım hocam. Yani bir ara zaten sayı çok daha fazlaydı kentte.
Senirkent'in gördüğü en yüksek rakam 2400 öğrenciyle büyük bir <laughs> tek başına bir üniversite gibi.
Evet. 2400 öğrenci orada, evet, tek başına üniversite gibi barındı.
Evet, evet barındı, barındı, barındı. Şu anda çok rahat tabii.
Yani dolayısıyla bu sayı şu anda işte aktif öğrenci 800-900 civarı bir öğrenci diyecek olursak, yani devam eden 2400 kişi barındırabilen bir yerde 800 öğrencilik şu anda eğitime devam ediyoruz şey içerisinde.
800 civarı, 780-800 civarı devam eden. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Aynen, aynen, aynen.
Onu da daha iyi, daha verimli eğitim vermek adına işte kontenjanlarımızı azaltıyoruz, diğer şeylerimizi yapıyoruz. Yani bu anlamda yaptığımız çalışmalarla hani bu sayı niye düştü şeyinin cevabını da hani yanlış değerlendirilmemesi adına şey yapıyorum.
Kesinlikle hocam. Tabii ki biz kalite olarak düşündük bunu. Yani sayı daha iyi hizmet vermenin bir sonucudur sayının düşmesi.
Evet. Ya aynı şey biz de istiyoruz mesela. Hani bu anlamda 100 kişiye eğitim vermek değil de 20 kişiye mesela eğitim verip hakikaten sektöre hazırlamak.
Evet. Vermek yerine kesinlikle hocam aynen yani evet verim noktasında çok güzel verim alınıyor sayı düzeldiğinde.
Evet.
Barınmadan sonra ihtiyaç duyulacak en önemli şey üniversite öğrencisinin kafe.
Eğlence ve boş zaman dediğimiz ders harici zaman, boş demek çok mantıklı ve doğru değil ama yani kendine ayıracağı zaman.
Evet. Evet.
Bunun için de Senirkent Türkiye'nin meyve bahçesi olarak bilinir. Bu yüzden de yaz ve sonbahar, hatta ilkbahar aylarında öğrenci arkadaşlar o inanılmaz bahçe derken sadece tek bir çeşit ürün değil.
Evet.
Her çeşit ürünün yer aldığı devasa bir vadidir Senirkent. Burada hem çalışmak hem eğlenmek amacıyla rahatlıkla bu aktiviteleri yerine getirebilirler. Bizim klasik dağ yürüyüşlerimiz vardır. Toros Dağları'nın bir tane en büyüklerinden bir tanesi Kapı Dağı, bizim tam okulumuzun arka tarafında yer alır tırmanışlar.
Yanında evet.
Eğirdir Gölü'nün üst tarafı dediğimiz Hoyran Gölü deriz biz. Eğirdir Gölü'nün üst bölümü. Orada mesire ve plaj alanlarımızla. Senirkent'in o kent kimliğinin dışında bunları da rahatlıkla yapabilecekleri bol miktarda aktivite alanımız var. Okulumuzun içerisinde pek çok okulda olmayan 2 adet basket ve voleybol sahamız. Hemen okulumuzun yan tarafında büyük bir futbol sahamız, kapalı spor salonumuz ve halı sahamız yer almakta. Yani sportif ve diğer etkinlikler için alan, yer ve ortam kesinlikle Senirkent'te müsaittir. Yani bunu söyleyebilirim.
Evet. Yemek konusunu nasıl çözüyoruz hocam?
Yemek konusunu merkezden yine istek üzerine diğer MYO'larda olduğu gibi bize de merkezin yemeği geliyor. Onda biz hocalar olarak öğlen yemeklerini orada yiyoruz öğrencilerimizle beraber.
Yani hoca ne yiyorsa öğrenci de onu yiyor zaten.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle kendi mutfağımızda servisi yapılan üniversitemizin ve diğer kardeş üniversitemizin yemeklerini gayet öğle yemeklerini karşılıyoruz ve kafeler ve diğer şeyler zaten üniversite kampüsümüzün etrafında şekillenmiş vaziyette şu anda.
Evet. Aynı şekilde evet. Evet, yani orası zaten bir anlamda öğrencinin rahatça oturup şey yapabileceği, evet, arkadaşlarıyla zaman geçirebileceği, gerektiğinde oturup kafa dağıtıp biraz böyle derste çalışabileceği ya da işte sosyalleşme mükemmel bir ortam oluşmuş oluyor.
Aynen. Oturup yapabileceği, her türlü geçirebileceği, sosyalleşmek için mükemmel bir alan. Evet, aynen hocam. Aynen.
Evet hocam. Şimdi hocam gelelim şeye, kaç tane bölümümüz var, kaç programımız var, kaç akademik personelimiz var öncelikle?
Evet. En önemli nokta akademik noktasında bizim bir profesör, bir öğretim üyemiz ve 17 adet de öğretim görevlimiz olmak üzere 17, 19 adet akademik kadroya sahibiz.
Evet.
Bunu toplam 5 bölüme dağıttığımız zaman gayet yeterli, bölüm başı neredeyse 4 öğretim üyemiz, öğretim elemanımız var.
Evet. Normalde standardı 3.
3'tür, bizde 4 oluyor hocam.
Evet.
Ve bir başka güçlü noktamız öğrencimizin sürekli iletişimde olduğu, her türlü sorununda başvurduğu idari kısım.
Bir yapınız var.
İdari kısımda 22 personelle hizmet vermekteyiz ki bu sayı pek çok yerden çok daha fazla. İstedikleri an öğrenci işlerine ulaşabiliyorlar. Stajları için ve diğer işlemler için ulaşabilecekleri her türlü elemana sahibiz. O noktada hiçbir hizmet noktasında bir sıkıntımız yok hocam.
Hı hı. Yok.
Bölümlerimize gelirsek biz çok fazla bölüm çeşitliliği taşımıyoruz. 5 adet bölümümüz var. Tıbbi hizmetler bölümümüzün altında Türkiye'de çok popüler olan optisyenlik programımız var. Yani bizim
Gözlükçüler buradan yetişiyor.
evet gözlükçülerimizi yetiştirdiğimiz programımız.
Evet.
Sağlık Kurumları İşletmeciliği programımız var. Bunun da bu programımızın hem birinci hem ikinci öğretiminde hizmet vermekteyiz öğrencilerimize. Bilgisayar programcılığı bölümümüz var.
Kaç bölümümüzde birinci, ikinci öğretim var hocam? Kaç programımızda?
Sadece sağlık kurumlarında.
Sadece sağlık kurumlarında kurumları işletmeciliği programımıza birinci ve ikinci öğretim.
Evet. Hı hı. Evet, orada birinci ve ikinci bölümümüz var. O bölüme geldiğimizde daha detaylı olarak hocam onu bilgisini verebilirim.
Tamam hocam. Evet. Tabii buyurun.
Bilgisayar programcılığı bölümümüz var. Bu da eski bir programımız bizim. Türkiye'nin yazılımı için ara eleman gücünü yetiştirdiğimiz program. En eski programımız 94'te açılan programımız ve şu an devam eden tek program artık inşaat programımız. Bu da bölgemizde neredeyse tek şu anda inşaat programımız. Ve son olarak da lojistik programımız var bizim. Bu 5 programda eğitim öğretime devam ediyoruz Senirkent Meslek Yüksekokulu olarak.
Yani burada şu ana kadar saydığımız 1, 2, 3, 4, 5 tane programımız var. Toplam 5 programımız var.
Toplam 5 programımız var.
5 programımız içinde gayet güzel 800 civarı aktif öğrencimiz var.
Yani 1094 kayıtlı öğrencimiz, aktif devam eden de 800'e yakın öğrencimiz var hocam.
Evet. Evet, 800'e yakın öğrenci var.
Yani bayağı yani güçlüyüz.
Evet. Aslında ciddi bir potansiyel oluşturmuş oluyor.
Tabii ki. Evet.
Programlara da hakikaten gerçekten ciddi bir rağbet olduğunu burada görmüş oluyoruz.
Evet, <laughs> kesinlikle o konuda şanslıyız.
Bir anlamda.
Senirkent'te ve Senirkent Meslek Yüksekokulu'na öğrencilerimizin rağbeti, teveccühü çok iyi. Bundan sonra da bekliyoruz tabii ki bu yılda olmak üzere.
Tamam inşallah hocam. Şimdi hocam peki optisyenlik programımızda neler yapıyoruz hocam?
Optisyenlik programımız
<coughs> Buradan mezunlar sonrasında ne yapıyor? Bir zahmet.
Türkiye'deki kurulan 6. optisyenlik. Yani o kadar eski ve o kadar köklü bir program. Bu programımızda biz Türkiye'de çok sayılı bir eğitim veriyoruz. Yani ilk bir iki üniversiteden biriyiz. Çünkü elimizdeki iki tane laboratuvar altyapımızla, öğretim elemanımızla gerçekten optisyenlik sektörünün, yani gözlük sektörünün ihtiyaç duyduğu optisyeni biz dört dörtlük yetiştiriyoruz. Hatta buradaki öğrencilerimize rağbeti şöyle açıklayabilirim. Mezun olacağı yıl finaller döneminde bizim bölüm başkanı hocamızın, benim ve müdür hocamızın telefonları susmaz hocam.
Türkiye'nin dört bir yanından bize lütfen bir öğrenci ayarlayın. Mezun olan bir optisyeni biz almak istiyoruz. Bu tabii ki bizim okulumuza verdiğimiz eğitimin bir neticesi olarak çok üst düzey bir rağbet var öğrencilerimize. Bu bölümden mezun olan öğrencilerimiz gözlük sektöründe işletmeci olarak yer alıyor. Yani bu diplomaya sahip olmayan hiç kimse bugün numaralı ya da numaralı diye tabir ettiğimiz gözlükleri satamıyor hocam. Yani bugün bir gözlük dükkanına gittiğinizde orada eğer bir optisyen yoksa size numaralı gözlük satamıyorlar, veremiyorlar hocam.
Veremez.
Yani kanunen yeterlilik ve yetkinlik belgesi ancak bu diplomayla oluyor. O yüzden de şu anda çok popüler bir bölümümüz.
Ciddi anlamda şey var yani bu konuda.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Hocam peki sağlık kurumları işletmeciliği buraya kaç öğrenci alıyoruz hocam?
Optisyenliğe biz her yıl 80 öğrenci alıyoruz. İki grup halinde hocamız onları laboratuvarlarını işliyor. Çok laboratuvar ağırlıklı bir bölüm hocam. Optisyenlik diyebilirim ki tabii laboratuvar kısmında, diğer dersler tek ama laboratuvar kısmında ikiye bölüyor.
Yani iki şube gibi çalışıyor zaman.
Fokometre dediğimiz bir cihazımız var. Yani donanımı çok pahalı bir aslında bölüm.
Fako cihazını biliyorum hocam.
Evet, o cihaz, evet, yani gözlüğün numara ayarlanmasında, hata oranlarının düzeltilmesinde, göz doktorlarının yazdığı reçetelerin birebir uygulanmasında gerekli bir cihaz.
Bu katarakta vesaire de falan. Evet. Yani evet, algılama şeyi içerisinde.
Pahalı bir cihaz ve pek çok yerde ancak bir iki tane yaratan bize tam 12 tane cihaz üzerinde birebir kendisi öğrencimiz bu işi o fokometre cihazında halledebiliyor.
Hı hı hı.
80 öğrenci de yeterli.
Evet. Evet, gayet şey. Sağlık kurumları işletmeciliği programımızdan bahsedebilir miyiz hocam?
Tabii. Hocam Sağlık Kurumları İşletmeciliği programımız okulumuzdaki en yoğun öğrenci profilinin, en çok öğrencinin olduğu programımız. Hem birinci öğretim hem ikinci öğretimimiz var. Bunun sebebi de tabii ki yoğun bir talep olması bu bölüme. Bu bölümden çıkan arkadaşlar, çıkan öğrencilerimiz ne iş yapar? Özel ve kamu hastanelerinde hastanelerin satın alma, harcama, yani idari kısımları dediğimiz kısımlarında görev alıyorlar kendileri. Ve çok yüksek miktarda bir talep var bu kişilere. Çünkü bunlar hastanenin tıbbi değil, idari dediğimiz kısmını yöneten arkadaşlar. Bunlar oralarda memur olarak başlayıp müdür yardımcısı ve hastane müdürlüğüne kadar giden bir süreci yaşıyorlar hayatlarında. O yüzden de çok çok rağbet aldığımız bir program.
Yani hem sağlık sektörünün içerisinde olayım hem de şeyine ama karışmayayım tedavi bölümüne.
Hem de işletme işlemi yapayım. Tabii, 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 tabii. Yani bu biraz
<laughs> Değil mi? Evet. Ya iğne vurmayayım mesela.
tabii yani bu nasıl diyeyim iyi taraflarını alıp kötü taraflarını karışmayan en iyi <laughs> durumda.
<laughs> Evet. <laughs> Değil mi? Yani, evet. Yani herkese ihtiyaç var, Allah <laughs> eksikliklerini göstermesin ama
Elbette, elbette, elbette. Bu programımız 91. öğretim, 92. öğretim olmak üzere 180 öğrencimizi aldığımız bir program ve bu yıla kadar da Devamlı yüksek puanlarla öğrencilerimizi alıyoruz.
Evet. Bilgisayar programcılığını aşağı yukarı biliyoruz zaten hocam.
Evet.
Yani diğer okullarımız da anlattı bu noktada.
Yani çok fazla olan bir program.
Buradaki şeyimiz yani zaten bu hocam bilgisayarla ilgili bölümlerin hepsi şu anda çok daha önemli hale geldi. Özellikle teknolojik gelişmeyle birlikte çok daha önemli hale gelmiş oldu.
Elbette, elbette.
Hani artık akıllı evler, akıllı arabalar, akıllı şeyler hepsi bu programlama, yazılım falan filan hepsi bunların hepsi içerisine geldi. Dolayısıyla bunun 2 yıllık bölümü de olsun, 4 yıllık bölümü de olsun. Hani gerçekten çok ciddi anlam ifade ediyor insanlara.
Aynen hocam.
Her alanında artık var işin. Hani arabanızı sanayiye götürüyorsunuz. Sanayide bile işte adam beynine cihaz takıyor, oradan şey yapıyor.
Kesinlikle, kesinlikle, evet, evet, evet.
Kimisi oturuyor programlama, hani elektroniği anlayan bir adam programlamasını yapıyor falan. Hani böyle bir şey var. Bilgisayar programcılığının iş dalının artık sınırı yok.
Çok geniş, çok geniş.
Tarımından şeye kadar her tarafta var yani.
Tarım sektöründe de kullanılıyor. Evet, evet, kesinlikle.
Artık bilgisayar programcılığının öyle bir şey var. Hani o yüzden onun üzerinde çok fazla durmayacağım.
Yani evet, o
Kaç kişi alıyoruz hocam? Sadece onu şey yapalım.
bilgisayar programcılığına 50 öğrencimizi istihdam ediyoruz biz orada.
50 öğrenci alıyoruz. Bilgisayar laboratuvarlarımızın durumu nedir hocam?
Bizde şu anda bir tanesi donanım üzerine olmak üzere toplam 5 tane bilgisayar laboratuvarımız var. Bunlardan 2 tanesi çok yeni laboratuvarlarımız. Rektör hocamız sağ olsun bu laboratuvarın kurulumunda yenilenmesine çok desteklerini gördük. Bizim buradaki amacımız bilgisayar programcılığında kendi branşım olduğu için de rahatlıkla söyleyebilirim. Ne okuduklarının, yani öğretmenlik, mühendislik, teknikerlik hiç önemi yok. Önemli olan programlama mantığını alabilmek.
Evet.
O mantığı aldıktan sonra sizin titrinizin gerçekten piyasada hiçbir anlamı kalmıyor.
Hiçbir anlamı kalmıyor. Evet.
Siz o coder dediğimiz kod yazma olayını yapabildiğiniz anda zaten sizin tekniker, teknisyen, mühendis, öğretmen bunların hiçbir önemi kalmıyor.
Yapabiliyor musun? Mesele o.
Bunlar ikinci planda. Tabii ki önemli ama ikinci plana atılıyor. Dediğiniz gibi herhangi bir iş sorunu olmayan, çünkü her sektörde artık var olan bir bölüm bilgisayar programcılığı.
Var yani. Tabii. Evet. Şimdi hocam inşaat programı dedik. İnşaat teknikerliği biraz az kaldı artık Türkiye'de.
Evet. Hocam evet aynen dediğiniz gibi 90'lı yıllarda 2000'li yılların ilk döneminde çok popülerdi.
Değil mi? Hani genel olarak kapandı birçok yerde. Evet. Yani her yerde inşaat vardı.
Her yerde vardı, her yerde vardı.
Bütün okullarda inşaat vardı. Bir ara böyle bir popülasyonu olduğu için
Tabii bizim üniversitemizde ve 4 ayrı yerde vardı. Şimdi bir biz <laughs> kaldık, bir de merkez kaldı.
evet, biz sizde kaldık. Evet. Bir de burada var.
Merkez kaldı. Evet.
Teknik bilimlerle Seyrikent'te var inşaat programımız.
Teknik bilimlerle Senirkent'te. Evet, 2 tane kaldı. Bizim de en eski programımız, 94 yılında kuruluş programlarımız, 3 programdan bir tanesi inşaat.
Evet. Makina, inşaat ve iklimlendirme soğutma vardı.
Evet. İklimlendirme, soğutma, üçü. Yani sizin de bildiğiniz gibi ders olarak.
Ben iklimlendirme soğutmaya ilk 94'te kurulduğunda geldiğim için biliyorum hocam şeyi.
Oo, evet, evet.
Hani okulunuza o konuda yabancı değilim. Hani siz 98 diyorsunuz, ben 94 sizin olmadığı zaman sürecinde biz orada bir şekilde eğitim öğretime katkı sağlamaya çalışmıştık.
<laughs> Elbette. Evet, siz benden de eskisiniz. Evet, evet, evet hocam. Sağ olun.
Şimdi inşaat programı Klasik bir program ama şu anki inşaat programı öğrencilerin neler yapıyorlar hocam?
Hocam bizim inşaat programımız tabii ki, tabii ki iki noktada ele almak lazım inşaat programını.
Yani aslında çok gelişti inşaat sektörü bu arada.
Bir klasik inşaat, bir de dediğiniz gibi bilgisayar üzerine kurulu olan inşaat kısmı. Bizde Profesör Doktor Metin Davraz hocamın ve bölüm başkanlığında gerçekten TÜBİTAK projeleri yazan, araştırma, birebir saha uygulamaları yapan bir bölümümüz.
Evet.
O noktada biz inşaat bölümü öğrencilerimizi çok şanslı görüyoruz. Bizi daha doğrusu şu anda bizi tercih edecek öğrenciler direkt birinci kalite uygulamaya yönelik, birebir uygulamaya yönelik inşaatla ilgili bir eğitim alacaklarını ben garanti edebiliyorum şu anda bunu.
Bir de şu var zannediyorum. Hakikaten bu yazılım, daha doğrusu program kullanımı, AutoCAD gibi hani değil mi?
AutoCAD, evet.
Yani bunlar hani hakikaten böyle programları şeyleri falan hani ciddi anlamda öğrendikleri
Yani eskiden o cetvel ve masayla yapılan işlemler tabii ki şu anda hepsi dinamik hesapları, statik hesapları, bunların hepsi artık bilgisayar ortamında yapılıyor ve biz de inşaat programımızı elimizdeki bilgisayar laboratuvarlarının bir tanesini ayırarak destek oluyoruz bu konuda zaten.
hakikaten yetkin bir öğrenci yetiştirme o zaman.
Kesinlikle inşaat konusunda hiçbir şekilde tevazu kabul etmiyoruz. Dediğim gibi zemin etüt laboratuvarlarımız da dahil olmak üzere inşaat konusunda altyapımız inanılmaz.
Yani zaten ara eleman ihtiyacı bütün büyük firmalarda dahil, hani devlet de dahil var yani hani bu noktada.
Tabii tabii tabii. Yani ülkemizin bence ihtiyacı ara eleman.
Evet. Yani sadece enflasyonu olmasın işin.
İhtiyacı ara eleman.
Hani işin o bölümünde biraz sıkıntıya giriyoruz.
Elbette, <laughs> elbette, elbette, elbette.
Enflasyonu olmadığı zaman hani şimdiki gibi mesela inşaat programı bir tane iki yerde var.
Değerli.
Dolayısıyla bu anlam kaç hocam burada?
Kontenjanımızı da çok düşük tutuyoruz bu programda. 30 öğrenciyle alıyoruz. Çünkü yine birebir olduğu için burada yeterli.
30 öğrenci gayet güzel. Evet. Yani 30 öğrencinin bir kere mezun olduğu zaman iyi şekilde yetişirse iş bulma olasılıkları %70-80'lere kadar çıkabiliyor yani.
Kesinlikle. Yani bizim okulumuzda da mezunlarımızla bağımızı koparmıyoruz. Hangi bölüm olursa olsun. Ve pek çok hocamız piyasadan geldiği için, yani piyasada sektörü bildiği için sektörle öğrenci arasında köprü de oluyorlar.
Sektörü biliyorlar.
Bu yüzden yeni iş olanaklarında da yardımcı oluyoruz kesinlikle öğrencilerimize.
Sağ olun hocam. Şimdi lojistik programı <clears throat> dedik hocam. Lojistik programı son zamanlarda aslında. Değil mi?
Yani son zamanlarda popülerliğini yitirmeye bile başladı hocam.
Yani bir başladı böyle bir hızlı bir şekilde.
Çok çok popülerdi. Evet, biz bunu 2007 yılında açtık.
Çok aşırı popüler olarak başladı. Evet. Yani 2000'li yılların bu işte o şeyinde başladı.
Hiçbir yerde yoktu. Başladık.
2000'li 2003-2004 gibi falan başladı.
Başladı.
Ama çok hızlı bir şekilde devam etti.
Evet, 2007'de biz bu lojistik programının altyapısını tamamlayıp öğrenci alımına başladık. 13 yıldır bu programı öğrenci alıyoruz. Ama bu son yıldaki bu pandemi süreciyle lojistiğin önemi ortaya çıktı.
Evet, yani aslında bir ara işte bu şeyi düşmek üzereyken bu pandemi çıkınca bir anda hani bu şeye benzedi aslında.
Evet, popülerliği.
Hani Türkiye'de kimse neredeyse ekip dikmemeye başlamıştı.
Hı hı.
Şu pandemi sürecinde anladık ki tarım çok önemli. Hani şimdi <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımız da hemen dedi ki evinin önünde daha olsa dikin.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani tarım, evet, evet. Dikin.
Hani öyle bir şeye gelmiş olduk.
Evet. Tarım sektörü bir, aynen dediğiniz gibi lojistiği anladık ne kadar değerli olduğunu.
Evet.
Lojistik bize neden uygundu 2007 yılında? Çünkü biz bilgisayar üzerine, yine lojistik de bilgisayar üzerine, bizde bilgisayar donanımı, bilgisayar programcılığı, bilgisayar teknolojisi adında bilgisayar üzerine ağırlıklı bir okulduk. Bunu destekleyici olarak lojistiği seçtik. Çünkü lojistik ve e-ticaret, biliyorsunuz e-ticaretin gelişmesiyle lojistik sektörü gelişti.
Evet, ticaret iç içe tabii.
Dünyanın bir bölgesi tüketirken Çin ürettiği için navlunun Çin'den diğer ülkelere akması gerekti.
Evet.
Bunun koordinasyonu bilgisayar olmadan yapılamazdı zaten.
Evet.
Yani bu kadar yoğun bir mal ürün trafiği bilgisayar sistemi olmadan mümkün değil yapılması.
Sağ olun. Evet.
O yüzden lojistiği açtık 2007 yılında. Bugün geldiğimiz noktada, daha doğrusu geçen yıl için ümitsizdik lojistik <laughs> sektöründen. Çünkü çevremize baktığımızda pek çok MYO'da kapanmaya başlamıştı diğer üniversitelerde. Biz duruyorduk, ayaktaydık ama sıra bize ne zaman gelir diye bekliyorduk.
Evet. <laughs> Israrla. <laughs> Evet.
Evet, biz gerçekten sağlam duruyorduk ama sıranın geleceğini hissediyorduk.
Evet.
Ama pandemi sürecinde dediğiniz gibi önce insanlar gıdanın, tarımın önemini anladı. Ardından da bulundukları yerde evlerinde ürünlerin ayağına gelmesinin değerini anladı.
Evet.
E-ticaret patladı bu noktada.
Evet. Doğal olarak.
O yüzden de ben lojistik sektörü geleceğin sektörü diyorum. Pek çok dünya çapında ve Türkiye ulusal ve uluslararası firma lojistikle şu anda artık büyük firmalar.
Tabii dünya artık yeni bir düzen, yeni bir ekonomik yapı oluşuyor.
Evet, düzene girdi. 2000'li yıllarda bilgisayar firmaları dünyanın en büyük firmaları iken şimdi artık Amazon gibi lojistik firmaları artık en büyük firmalar olmaya başladı.
Evet. Evet. Evet.
Ben öğrencilerimizi lojistiğe ciddi ciddi davet <laughs> ediyorum. Çünkü geleceğin mesleği lojistik.
Tabii tabii tabii. Tabii yani şimdi yeni kurulan artık dünya düzeni içerisinde bu bölümün de önemi hakikaten çok ciddi bir noktaya gitmiş oldu.
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Hani ilerleyen süreçte daha da gelişerek ihtiyaçlar doğrultusunda devam edeceği de şu anda görünüyor en azından.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam, kesinlikle.
Onu da o şekilde ifade etmiş olalım.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ben aslında hani böyle program program en azından okulumuzu tercih edecek olan öğrencilerimize anlatmış olduk Senirkent Meslek Yüksekokulu'nu.
Evet.
Öğrencilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı hocam?
Hocam öncelikle biz geçmişten gelen yoğun bir tecrübeye sahip ama ilk günkü şevkimizi, heyecanımızı koruyan akademik kadromuzla, fiziki altyapımızla öğrencilerimizi bekliyoruz. Lütfen bize de tercihlerinde yer ayırsınlar. Bundan asla pişman olmayacaklar. Ve yine son olarak size teşekkür ediyorum bu imkanı, bunu söyleme imkanı bize verdiğiniz için Senirkent Meslek Yüksekokulu adına.
Estağfurullah hocam. Sağ olun hocam. Evet, konuğumuz öğretim görevlisi Sayın Ali Balım oldu. Senirkent Meslek Yüksekokulu'nu tanıma imkanımız oldu. Senirkent hakkında, öğrencilerin sosyal imkanları hakkında bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Programlarımız, güzel programlarımız var burada. Yani gerek optisyenlik, sağlık kurumları, işletmeciliği, bilgisayar programcılığı, inşaat programı gibi, lojistik programı gibi güzel programlarımız mevcut. Her birinde eğer severek gelirseniz, bu bölümü isteyerek tercih ederseniz, çünkü insanların şunu hep söylüyoruz, sadece aldığınız eğitim değil, isteyerek gelmeniz de önemli. Sevdiğiniz bölümde daha çok başarı elde ediyorsunuz. Bilinçli bir şekilde geldiğiniz takdirde 2 yılda hızlı bir şekilde iş sahibi olabilme imkanına sahip olduğunuz gibi bu bölümlerin tamamından 4 yıllık geçiş yaparak lisans tamamlama imkanına da sahipsiniz. Bir sonraki programımızda diğer bir okulumuzla birlikte olacağız. Ekranların başından ayrılmayın. Hoşça kalın.